Böyle böyle sarıl. Sarıl, sarıl, sarıl hadi.
Mis gibi kuzu ya.
Mis gibi değil mi Beti? Öp hadi, öp bir tane. Buradan öp bir tane.
Öp Betül.
Ay, ay, gördün mü? Hadi salıyorum. Hadi koş. Koş.
Nasıl da koşuyor.
Gördün mü? Yusuf, bir tane küçük var, onu yakalayacağım şimdi.
Hangisi? Şu mu?
Hı hı. Gördün mü? Bak böyle sev.
Teyze.
Böyle böyle sev, tamam mı?
Teyze.
Hı.
Al bunu, ben onu yakalayayım.
Hayır, öyle kovalama sakın. Kovalama. Bak çok küçük, gördün mü?
Evet. Bunu söyleyeyim mi? Bunu da. Bunu söyleyeyim mi?
Korkma Yusuf, bir şey yapmaz teyzeciğim.
Yusuf ben bunu. Ben bunu.
Bak öyle sev işte, gördün mü?
Babaları, anneleri, babaları seçsek olur mu?
Bunlar anneleri.
Onlar babaları.
Hayır, hepsi anneleri.
Hepsi mi?
Hı hı.
Anneler de naziktir o zaman. Babası yok mu bunların?
Bilmiyorum.
Bunu desene.
Betül gel.
Sıçıyor. Sıçıyor. Bok yapıyor.
Yapabilir Yusuf. Bak gel. Gel buraya gel. Bekle burada, bekle şimdi.
Gel pis pis.
Bekle, dur burada, yanında dur.
Gel pis pis. Gel. Gel.
Yusuf gitme.